Had it made it. And there's nothing.
Selamlar sevgiler, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Mandalorian 2. sezon 3. bölüm efsanevi bölüm incelemesi başlıyor. 3. bölüm cidden muazzamdı. 2. bölümün üzerine valla tatlı gibi geldi, efsaneydi. Şimdi ben bu bölüm hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim sizlere. Daha doğrusu inceleyeceğim gördüğümüz detayları ve 2 sayfa dolusu detayım var şu an. Direkt sırasıyla gördüğümüz şeylerden başlayalım. Daha doğrusu ikinci bölümün sonunda hasarlı gemimizde Mando gitmesi gereken yere sonunda gezegene ulaştı. Bir kargo gezegeni gibi bir yer. Yani bu detayı vereyim dedim. İlk sahnede gördüğüm şey imparatorluk çöktükten sonra insanlar imparatorluktan arta kalan aletlerle kendine alet yapmışlar. Örnek veriyorum, AT-AT'den bir vinç yapmışlar. Direkt Mando'nun gemisi suya düşüyordu. Oradan çıkaran şey AT-AT'den yapılmış dev bir vinç. Yani onun gibi bir örnek. Sonunda bizim kertenkelede kurbağa artık neymişse gekomuz kocasına kavuştu. Yani geçen sefer Mando aldığı görevi yerine getirdi ve tam bu sırada biz fragmanda gördüğümüz o sahneyi gördük. Yani Sasha Banks'in olduğu o sahneyi gördük. Dedik aha o bölüm. Sonunda güzel bölüm izleyeceğiz. Daha o sahneden belliydi izleyeceğimiz bölümün güzel bölüm olacağını. Sonra Mando işte bir bara gitti. Yani Mando hakkında, Mandalorianlar hakkında nasıl bilgi edinirim falan diye bir adam buldu. Bir adam onu tuzağa sürükledi. İlk olarak <laughs> Bebek Yoda'yı dev bir canavara yem etti ama bizim Bebek Yoda ufak olmasına rağmen zeki, kendini kapatabildi. Neyse, sonra bir anda tak 3 tane Mandalorian olaya dahil oldu ve bir tanesinin Bo-Katan olduğu direkt belliydi yani. Kaskından direkt Bo-Katan'ın klasik kaskı zaten Clone Wars'ta da Rebels'te de hiçbir zaman değiştirmedi. Direkt anladık o Bo-Katan. Diğer iki şeyin kim olduğunu bilemedik. Normal nasıl anlatsam Mandalorian zırhı giymiş insanlardı. Sonra bir anda kasklarını çıkardılar. Bo-Katan, Sasha Banks'in canlandırdığı karakter ve bir klon daha, Dank isminde bir klon nereden çıktı? Bir Mandalorian. Ve şey gördük, Sasha Banks Sabine değilmiş. Bu sinirimi bozdu biraz. Çünkü zaten kaskı çıkardı. Sasha Banks aha aradığımız karakter değildi. Zırhı farklı. Saç rengi normal bir saç rengi. Hayal kırıklığına uğradım. Uğradım ne? Uğradım. Sonra IMDb'den baktım. Koska Reeves. Reeves. Keanu Reeves'in soyadındaki Reeves. Koska Reeves diye isminde birisiymiş. İlk defa duyuyorum. Sabine karakteri değil Sasha Banks. Buna biraz üzüldüm ama neyse yapacak bir şey yok dedik ve bölümü izlemeye devam ediyoruz.
Bölüm şimdiden güzel başladı. Bo-Katan, Clone Wars'tan ve Rebels animasyon serilerinden tanıdığımız bir ablamız ve eski Mandalorian başbakanı mıydı neydi? Bizim Kenobi'nin yavuklusunun adı. Onun kardeşi aynı zamanda Mandalorianların da lideri. Bir gemiye dalması konusunda yani Jedi bilgisi Yoda'yı, bebek Yoda'yı Jedi'lara, bir Jedi'ye götürmek istiyordu. O bilgi karşılığında ona yardım etmelerini istiyorlar. Bir imparatorluk gemisine sızacaklar. Ve cidden çok güzel sahneler gördük. Bir gemi dolusu imparatorluk Stormtrooper'ını 4 tane Mandalorian ezdi, biçti, geçti. Cidden yani bütün dizi boyunca gördüğüm en iyi animasyon nereden çıktı? Aksiyon sahnesi olabilir bu dediğim sahne. Onun dışında başka neler gördük, neler gördük. Şey detayını atladım. Mandalorianlar ikiye ayrılıyormuş. Hani bizim Mando hiç kaskını çıkarmaz ya. Zaten dizide de Bo-Katan kaskını çıkarınca siz kimsiniz falan dedi. Mandalorian değilsiniz dedi. Mandalorianlar kaskını çıkarabiliyor aslında. İkiye ayrılıyorlar. Bir kökenleri gerçek Mandalor'a dayanan Mandalorianlar. Bir de inançlı Mandalorian diye. Onlar da işte böyle dini inançlara sanki bağlı Mandalorianlar gibi kasklarını hiçbir zaman çıkarmazlar insan karşılığında. Bunu öğrendik. Zaten böyle bir şey olduğu belliydi. Daha önce gördüğümüz yerlerde, yani daha doğrusu Clone Wars animasyonunda Mandalorianlar kaskını çok rahat bir şekilde çıkarabiliyorlardı. Sadece bizim Mando çıkarmıyordu. Bunu görmüş olduk. Onun dışında Stormtrooper gemisinin kaptanı, yani bir ismi yok. İmparator yani kaptanı olarak geçiyor. IMDb'de baktım. Titus Walker canlandırıyor. Walker. Pardon Walker değil. Nasıl telaffuz ediliyor bu? Bolivar. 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 Titus Bolivar. Daha önce nerede oynadı bu? Rezalet bir film olan Transformers 4'teki kötü karakterlerden birisiydi kendisi. Değişiklik oldu yani bir Hollywood aktörünü falan görmek. Güzel bir detay. Belki bir göndermesi, yönetmenle alakası vardır. Onu bilemiyorum. Ona bir şey diyemeyeceğim. Sonra Moff Gideon bir anda aradı. Başarısız oldunuz falan dedi. Ve sonra anladık ki Bo-Katan'ın asıl amacı Moff Gideon'u aramakmış. Sebebi Kara Kılıç. Darksaber. Çünkü bundan önce, yani Moff Gideon'a geçmeden önce Kara Kılıç Bo-Katan'daydı. Hatta yanlış hatırlamadıysam Sabine'deydi. Sabine onu Bo-Katan'a vermişti Rebels animasyonunda. Ve ya kılıcın bir özelliği var mı diye sorarsınız. Işın kılıçlarına çok benziyor Jedi'ların. Sadece yapısı gerçek bir kılıç gibi ve siyah. Peki onu niye bu kadar istiyor? Genelde o kılıç Mandalorianların liderinin kullandığı bir kılıç. Bo-Katan'dan önce, Sabine'den önce Clone Wars'taki Mandalorian lideri kullanıyordu. Adını unuttum şimdi. Darth Maul'un öldürdüğü.
O kullanıyordu. Yani o kılıç bildiğin Mandalorian liderliğini ispat etme. Ben Mandalorianların lideriyim deme kılıcı gibi bir şey. Başka bu bölümde Mandalorian'ın Beskar zırhının ne kadar mesaj geliyor. Ne kadar güçlü olduğunu gördük. Bildiğin 5-10 tane Stormtrooper'ın ateşin önüne atladı. Burada Stormtrooper'ların da salaklığı var. Yani Beskar zırhı bütün vücudu kaplamıyor. Arada açıklar var. Ama Stormtrooper'ların da hiçbir şeyi denk getirememe gibi bir huyu var. Bunu zaten ilk sezonun sezon finalinde çok güzel bir dalga geçmişlerdi. İki Stormtrooper sahnesiyle. Neyse, bölümün sonunda Bo-Katan anlaşma karşılığında dediği gibi ona Jedi'nin yerini söylüyor. Corvus gezegeninde, Corvus orman gezegeninde olduğunu söylüyor ve Ahsoka Tano'ya götürmesini istiyor Bebek Yoda'yı. Yani önümüzdeki bölüm büyük olasılıkla değil bu arada, onu da söyleyeceğim. Bir sonraki bölüm olabilir, 5. bölümde Ahsoka'yı göreceğiz. Ne kadar görmek istemediğim bölüm. Ahsoka'dan nefret ettiğim için değil, Ahsoka'yı canlandıran kadından nefret ettiğim için Ahsoka karakterini görmek istemiyorum. Neyse, bu bölüm bu kadardı. Peki 4. bölümde ne olacak? 4. bölümün görselleri açıklandı. Bizim Mando geri dönüyor. İlk sezonda, sezon finalinde ve ilk bölümde gözüktüğü gezegen. Hangi gezegen olduğunu unuttum. Tatooine değildi de Tatooine'e benzeyen bir çöl gezegeniydi. Orada Gref miydi ya bu adam? Griff diye değil mi? Greef Karga var ya. Siyahi Mando'nun arkadaşı olan. Bir de Shock Trooper. Onların yanına gidiyor. Onlar o gezegende kalmış. İlk sezondan sonra. Onların yanına gidiyor. Büyük olasılıkla yardım istemeye falan gidecek. Bir sonraki bölümü haftaya göreceğiz ama bu bölümde ben gayet memnun ayrıldım. İnşallah siz de memnun ayrılmışsınızdır. Şimdilik diyeceğim bu kadar. Bu bölümü cidden çok beğendim. Önceki bölümün üzerine çok iyi geldi. Şu an en iyi Mandalorian bölümlerinden bir tanesiydi ilk sezon dahil. Bakacağız bundan sonraki bölümler nasıl olacak. Ahsoka'nın diziye dahil olması, Boba Fett'in iyice olayların içine girmesi, bakayım nasıl işleyecekler. Ve inşallah Sasha Banks karakterine de biraz daha, Sasha Banks'in canlandırdığı karaktere de biraz daha şey verirler. Öncelik. Neyse, izlediğiniz için sağ olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.